Gölgenin nefesi. Köyün kenarındaki eski taş ev yıllardır terk edilmişti. Köylüler evin geceleri mırıldandığını, pencerelerde gölgelerin hareket ettiğini söylüyordu. Ama Ester üniversite öğrencisiydi ve bu hikayelere inanmıyordu. Mantıklı biriydi. Tezi için, kırsal mimari ve efsaneler konulu çalışması için bu ev mükemmeldi. Bir cuma akşamı el feneri, not defteri ve telefonuyla eve gitti. Saat yirmi üç on yedi idi. Hava soğuktu. Ay bulutların ardında soluk bir ışık yayıyordu. Kapı aralıktı. Gıcırdayarak açtı, içeri adım attı. Hava ağır, küf ve nem kokuyordu. Zemin tahtaları her adımda inledi. Ester el fenerini duvarda gezdirdi. Solmuş bir aile portresi gördü. Resimdeki insanların gözleri sanki onu izliyordu. Klişe diye mırıldandı ve not almaya başladı. İlk dakikalar sakin geçti. Duvar çatlaklarını, tavandaki örümcek ağlarını not etti. Sonra üst kattan bir ses geldi. Ritmik bir tıkırtı. Sanki biri yere vuruyordu. Ester dondu. Rüzgar olmalı, dedi. Ama rüzgar yoktu. Tıkırtı hızlandı. Merdivenlere yürüdü. Mantığı gitme dese de merakı baskın çıktı. Merdivenler dar ve çürüktü. Her basamak inliyordu. Yukarıda bir oda buldu. Kapı kapalıydı, kulp titriyordu. Yavaşça itti. Oda boştu. Sadece duvarda bir ayna vardı. Tıkırtı durmuştu. Ester aynaya yaklaştı. Yansımasında kendi yüzü. Solgun ve gergindi. Ama bir an yansımasının gözleri sanki omzunun üstünden başka bir şeye bakıyordu. Arkasını döndü. Kimse yoktu. Köşede gölgeler kıpırdıyordu. El fenerini tuttu. Işık gölgeleri dağıttı. Ama bir an insan şeklinde bir karaltı gördü. Kim var orada diye bağırdı. Sessizlik. Telefonunu çıkardı, kaydetmeye başladı. Bu evde bir şey var, dedi. Sesi titriyordu. Aynadan bir nefes sesi geldi. Soğuk, hırıltılı. Aynaya döndü. Yansıması yoktu. Ayna sadece boş odayı gösteriyordu. Ama gölgeler hareket ediyordu. Nefes sesi şimdi daha yakındı, ensesindeydi. Ester koşarak merdivenlere yöneldi. Basamaklar kaygandı. Sanki ev onu içeri çekiyordu. Kapıya ulaştı. Kulp dönmüyordu. Yumrukladı, bağırdı ama sesi yankılanıp kayboldu. Arkasında bir gölge belirdi. Uzun, ince, insan gibi ama değil. Nefes kulağındaydı. Beni gördün, dedi bir ses. Boğuk, derin, taşlardan geliyordu. Ester çığlık attı. Kapı nihayet açıldı. Dışarı fırladı. Köy yoluna kadar koştu.
Nefes nefese durduğunda el feneri ve telefonu kayıptı. Eve bakamadı ama hissetti. Ev onu izliyordu. Ertesi gün köye döndü. Evin yerinde sadece taş yığını vardı. Sanki gece yıkılmıştı. Köylüler Ester'in hikayesine inanmadı. Ama o gece Ester'in odasında aynada bir gölge belirdi. Tıkırtı geri geldi. Nefes hep ensesindeydi.